Yaylaya çıkacaktık.
Ee, hiçbir dolmuş çıkmıyor ki oraya. Hem de ben sizi seve seve bırakırım.
Yok hiç gerek.
Günaydın. Günaydın, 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 günaydın. Bir ses sabahından herkese good morning. Elimi de kolumu da bağ.
Zaten geçtim buraya. Koydum, sonra hep orada.
Önce buna, sonra buna koydum, sonra buna koydum, sonra buna koydum.
Durduğun yeri soruyorum.
Burada durdum. Tam burada durdum. Biraz böyle geleyim, ışığımı alayım. Işığımı alayım. Ay, gerek yok ama neyse.
Nereye gidiyorsun?
Şöyle içinden.
Haydi görüşürüz. Selam söyle.
Selam söyle.
Sana. Neredesin abicim? Ben geliyorum.
Ben kendine geç kalan bir kadın. Beni sevmesen de, görmesen de hayat sürerdi yine. Ama kendimi
Evet. Felaket özlemiş. Trafik.
Bu akşamla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Var.
Ne?
Seni çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum.
Sağ ol. <laughs> Beni sevdiğini biliyorum. Başka bir şey söylemek ister misin?
Sağ ol.
<laughs>
Haydi gel benimle ol. Uzanıp yıldızlardan bakalım dünyadaki resmimize. Oradaki... <laughs> Ellerine sağlık.
Zorlamadıysa kendini ben yapmam ama zorladıysa bırakırım.
Sabah sabah. Hangi civciv sözüsün?
Sakla civcivi gelir annesi.
<laughs> İntikam köpek işidir, civciv bedel ödetir.
Hızlı mı yapsın?
Oğlum ben gelmiyorum, ben çıkıp kendim çıkıyorum. Üstüme denk geliyor şey fotoğraf haznesi. Ay Allah, kapandım ya.
Evet Hüseyin abi.
Yani ben belanın ta kendisiyim. Doğru mu abi?
Öyledir.
Hangi civciv sözü? İntikam köpek işidir, civciv bedel ödetir.
Tabii ki.
That one var. Agresif serseri bir baby'yim.
Hangi civciv sözüyüm? Yok.
Aslı. Öyle herkese yapmakla olmuyor.
Ben yaptım.
<laughs>
Bakalım hangi civciv sinekin yanağı
Şimdi size kankamı göstereceğim.
Kuzey. Kuzey. Kuzey.
Kim bu? Duran'a bak ya. Duran abiye bak.
Neyse halim çıksın falim. Hmm. Evet.
Şırpan diyorlar. Şırpan iyi bir şey mi?
Şırpan çok muhteşem bir şey. Ben şırpanlıkta en son makama ulaştım.
Alacağım on bin lirasını.
Evet. Le, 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 para yine bende kaldı efendim. İzmirli misin? Evet, hayır deme.
İzmir.
Deme deme. Hayır. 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 Güreşte birinci oldum. Ee, ana sette üçüncü, birinci, kaçıncı oldum kimse anlamadı. <laughs> Evet arkadaşlar. Gizem Güneş. Vallahi güneş gibi güzelsiniz Gizem Hanım ya. Kayıtta değiliz mi? Değiliz abi. Tut şu parayı sen. Sen hayırdır lan?
altmış lirayı alayım.
Lan hayırdır? Zil sesi duyduk ya şu akşam.
Evet. Bu akşam hangi dizi var?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk var.
Saat kaçta?
sekizde. Show T V'de.
Herkes izlesin.